Evet, şimdi balık temizlemenin size pratik yollarını göstereceğiz. İlk baştan, ilk balığımızda size sadece normal standart temizleme şekillerimizden birini göstereceğiz. Bir de bakmadan da kıyma yöntemimiz var. Böyle bakarak da kıyabiliyoruz yani. Böyle hiç el kullanmadan bıçağımızla balıklarımızın içini çıkartmayabiliyoruz. Evet, şöyle bir bir. Evet, bir ikinci şeklimize geçelim. Benim kıyamız bu hazır. Evet. Bunu da kalkan cinsi dediğimiz kalkan balığına ve <laughs> benzer şekilde temizleyeceğiz sizlere.
Evet efendim, bu da hazırdır. Bunu da bu şekilde kalkan balığı gibi pişirebilirsiniz. Bu şekilde bunu yapmamızın sebebi dışarıdan yaptığımız zaman balıkların parçaları kopabilir. O yüzden bu şekilde bunu içeriden kıyıyoruz. Diğer kısmını dışarıdan kıyıyoruz. Bu da böyle hazır efendim. Gelelim son balığımıza. Bunu da sizlere derisini yüzüp olarak yapacağız. Bunu da size derisini yüzeceğiz. Bunu tekrar dile getirebiliriz. Hiç elimizi kullanmadan balığın kulağını çıkartıp içinde bu şekilde çıkartabiliyoruz. Evet, şöyle başlayalım. Kanatlarını kesmememizin sebebimiz o kanatları kestiğimiz sürece içinde balığın kılçıkları kalır. O yüzden kesmiyoruz. Seyrettiğimiz çoğu videoda onun kanatlarını kesiyorlar. Aslında insanları yanlış bilgilendiriyorlar. Bu balığın hiçbir şekilde kesilmez yani. Piştiği zaman bunu çekeceksiniz zaten kılçıkları gelecek. O yüzden hiç kesmenize gerek yok. Bir de görüyoruz bazen pense falan da kullanıyorlar. İşte o pense kullanan kişiler balık temizlemesini bilmeyen insanlar. Normalde hiç penseye gerek olmadan gördüğünüz gibi kolayca yüzebiliyoruz. Dilerseniz tabi balıkların başlarını da atma şansınız var. Biz atmıyoruz, güzel görüntü olsun diye.
Bunu atmayalım. Kuyruğun da görüntüsü güzel olsun. Ve son şöyle bir balık temizleyen yerimizi de yıkayalım. İz görüntüsü kalmasın. Evet. Şöyle. Dediğimiz gibi bu derisi yüzülmüş olan balığımız. Şöyle görebilirsiniz. Bu normal bizim standartları temizlediğimiz balığımız. Bir de böyle kalkan balığı cinsi dediğimiz şu şeklimiz var. Bunu da bu şekilde görebilirsiniz. Afiyet olsun efendim.